Herkese merhabalar, kanalıma videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Umarım iyisinizdir. Muhteşem bir video ile karşınızdayım. Kızılcık Şerbeti yayınlandığı günden beri adeta bizleri ekranlara kilitlemeyi başardı. Sizler de Kızılcık Şerbeti'ni severek takip edenler videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Bakalım önümüzdeki bölümde Kızılcık Şerbeti'de bizleri neler bekliyor olacak. Efsane bir hafta. Cemal, Firaz, Cansu, Heves, Ezgi ayrıldılar mı? Evet arkadaşlar, bu karakterlerimizin vedası kesin bir şekilde önümüzdeki haftalarda göreceğiz ki tamamen silindiler arkadaşlar. Hatta Giray karakterinde vedası gerçekleşti diyebiliriz. Tabii ki de bu vedaların ardından dizimize yeni karakterler dahil oldu. Hatta sizler de fark etmişsinizdir. İmam karakteri ve biliyorsunuz Pembe'nin ekibi dahil oldu diziye ve önümüzdeki bölümlerde Nilay cephesinde ise Nilay'ın annesi de dahil oldu. Ve dediğim gibi yeni yeni karakterler dahil olacak önümüzdeki haftalarda bizleri efsane sahneler, yeni oyunlar bizleri bekliyor olacak. Detaylar geldikçe de paylaşıyorum. Sizler de bu tarz içeriklerin devamı için kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Sağlıcakla kalın.